Merhaba sevgili dostlar, sevgili takipçilerim. Yeni bir açılımla daha sizlerle beraberim. Hemen aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? Aklımdaki kişi beni düşünüyor mu diye soruyoruz. Bu kart kendini attı. Aa, peki. Evet. Diyor ki sevgili dostlarım, ben şu an büyük bir kaos içindeyim. Hayatımda o kadar değişiklikler yaşıyorum ki. Bir taraftan bazı şeylerin bilgeliğine farkına varıyorum. Hiç görmediğim yüzleri tanıyorum. Doğru bildiklerimin doğru olmadığını, yanlış bildiklerimin yanlış olmadığını görüyorum. Şu an enerjim tam böyle bir sıfırlanma enerjisinde. Ben bütün hayatımı sorguluyorum. Yarım kalmış bir şeyler var hayatımda. Bunları tamamlamam gerektiğine şu an inanıyorum. Yarım bıraktığım kim varsa, ne varsa bunların artık tamamlamam gerektiği bilgeliğine vardım. Çünkü gördüğüm ve inandığım hiçbir şey benim gördüğüm gibi ve benim zannettiğim gibi değilmiş. Onun için ben artık ilahi ile bir bağlantı halindeyim. Sistemin bana öğrettiği çok şey var ve benim hayatımda duygu ile bağlandığım, aşk ile bağlandığım, kalpten, gönülden sevdiğim birisi var. Uzun zaman içinde ben hareketsiz, eylemsiz kaldığımın farkındayım. Ulaştığım bu bilgelik ile hayatımda ne kadar yarım bıraktığım kişi ve durum varsa hepsini tamamlamam gerektiğini, en azından gidip barış sağlamam gerektiğinin bilgeliğine vardım. Şu an aşkıma, sevgime, yarım kalan sevgime kavuşmak için çok duadayım. Çok dua ediyorum. Çünkü bizim aşkımız